Merhaba arkadaşlar, bir videomda tekrar beraberiz. Sizlere bu videomda Samsung'un Galaxy Tab A7 T500 modeli olan tableti nasıl bootloader kilidini kaldırıp root atacağımı anlatacağım. Tabii ki root ya da ROM atabilmeniz için ilk etapta bootloader kilidini kaldırmanız gerekiyor. OEM kilidini açıp bootloader kilidini kaldırmanız gerekiyor. Bunun için yapmanız gereken ilk aşama, hemen göstereyim. Ayarlar bölümünden tablet ya da telefon fark etmez. Tablet hakkındaki kısımdan yazılım bilgileri. Burada yapım numarası bulunmakta. Buna 7 kez peş peşe bastığınızda geliştirici modu etkinleştirildi bir ibare çıktı. Alt kısımda geliştirici seçenekler aktif oldu. Görmüş olduğunuz gibi. Buradan OEM kilidi açma böyle mavi tik olacak. Normalde kapalıdır. Ben de açık olduğuna bakmayın. Daha önce açmıştım. Şöyle mavi olması lazım. Etkinleştir diyoruz. OEM kilidini etkinleştirdik arkadaşlar. Ve daha sonra yapmanız gereken ikinci bir aşama, USB hata ayıklamayı kapalıyken aktif etmemiz lazım bunu da. Evet, şimdi ki üçüncü aşama ise arkadaşlar, Device Unlock moda girmemiz gerekiyor. Yani cihaz kapalıyken kilit kaldırma moduna gireceğiz. Bootloader kilit kaldırma modu. Onun için yapmamız gereken ilk etapta tableti kapatalım. Bunun için bir bilgisayar yardımına ihtiyacımız var arkadaşlar. Çünkü bilgisayarla tabletin bağlı olması gerekiyor. Aksi halde giremeyiz unlock moduna. Şimdi sadece bilgisayarla ve tableti ilişkilendirdim, bağladım. Onun dışında şu an için bilgisayarda yapmamız gereken herhangi bir işlem yok. Şimdiki işlem tablet üzerinden devam edeceğiz. Unlock modu almanız için söylemiş olduğum gibi bilgisayar bağlantı kablosu bağlı, ses açma, ses kısma ve power tuşu üçünü aynı anda basmamız gerekiyor arkadaşlar. Tek elle yaptığım için biraz zorlanacağım. O yüzden kusura bakmayın. Üçünü aynı anda basıyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi mavi ekran geldi. Şöyle yakınlaştırayım biraz arzu ederseniz. Şimdi üstteki volume up ses açma tuşuna basarsanız devam edecek diyordur. Ses kısmına basarsanız tablet yeniden başlayacak. Bize gerekli olan volume up long press, yani cihaz unlock modunu almamız için ses açma tuşuna basılı tutmamız gerektiğini söylüyor. Evet, ses açma tuşu basılı tutuyorum.
Kapandı. Tekrar buradan bize uyarı veriyor. Bize İngilizce ve Çince hani bootloader kilidini kaldırırsanız cihaz garanti dışı kalacağını söylüyor. Sorumluluğun üretici firmaya ait olmadığını, kendinize ait olduğunu anlatan bir uyarı yazısı var. Biz tabii ki burada yine Volume Up'la Yes'i seçeceğiz. Onay verdik. Devam etmek için basınız diyor. Açma kapama tuşuna bastık arkadaşlar. Yazıyı gördüğünüzde korkmanıza gerek yok. Power tuşuna bastığınızda tabletiniz açılacaktır. Tekrar bir daha güç tuşuna basacağım. Açılmasını bekleyeceğiniz. Biraz geç açılabilir. Bu sizi telaşlandırmasın. Sabırla bekleyin. Halen açılmasını bekliyoruz arkadaşlar. Bu işlemleri yaparken şarjınızın %40'ın altında olmamasına dikkat edin. Yoksa işlem esnasında şarjınız biterse problem yaşayabileceğinizi belirtirim. Bundan sorumluluk tarafınıza aittir. Şimdi ben ara ara burada videoyu durduruyorum. Hani biraz erken bitmiş gibi gelebilirse bunu aldanmayın. İşlem yaklaşık bir 3-4 dakika sürüyor. Onu da belirteyim. Bu yüzden sabırla beklemenizi öneriyorum. Ondan sonraki işlemler zaten klasik tableti sıfır aldığınızda yapılan işlemler. Kullanıcı sözleşmeleri, lisans, gizlilik ihlali vesaire. Bootloader kilidini kaldırdıktan sonra arkadaşlar tabletinizi artık Custom ROM'lar, Custom Recovery, Kernel yükleyebilirsiniz. Farklı geliştirici ROM'lar yükleyebilirsiniz. Tabletinize root atabilirsiniz. Birçok işlemleri artık rahat, gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Tabii ki bunun da riskleri vardır. İşin ehli olmayanlar lütfen hani dikkatlice araştırıp yapsın. Çünkü riskli işler bir daha tabletin kullanılmamak üzere çöp olabilir. Bunu da belirteyim. Sorumluluk tamamen tarafınıza aittir. Arkadaşlar sormak istediğiniz soru varsa yorumlar kısmından yazarsanız cevaplayacağımdan emin olabilirsiniz. Bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olmayı, videoyu beğendiyseniz videomu beğenmeyi unutmayın. Yeni videolarımla görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.